Dostlar hepinize merhabalar. Ben Salim Karaman. Burası KaramanÇiftliği. Tarım Vlog serimizin ilk çekimiyle karşınızdayım. Şu an fındık bahçemizdeyiz. Gördüğünüz gibi dip sürgünü temizliği yapıyoruz. Şu şekilde kesilmiş olan sürgünleri görmektesiniz. Bugün de sizlere böyle bir başlangıç yapmak istedim. Hep beraber fındık ışkını temizleyelim. Bu sürgünlere, dip sürgünlerine ışkın denmekte genel olarak Karadeniz'de. Işkın, fışkın, filiz, sürgün gibi isimler almakta. Evet. <clears throat> Görüyorsunuz şu temizlenmiş bir ocak. Bu taraf temizlenmemiş ocaklar var. Eldivenimizi takalım. Öncelikle neyle temizliyoruz ondan başlayalım. Bu bizim fındık bıçağımız. Görüyorsunuz dişleri tek tarafa meyilli. Bir tarafı düzdür. Bir tarafı meyillidir. Işkını kestiğimizde rahat kaygan bir şekilde kesim yapmamızı sağlar. Bu fındık ocağımız palaz cinsi fındık ocağımız. Hazır değinmişken şuna da değinim. Neredeydi bizim ekipmanımız? Şurada. Bu fındık bıçağımızın yanında sürekli olarak bu gördüğünüz üçgen, ufak üçgen eği taşımaktayım. Bunu belli bir sayıda gittikten sonra zaten kesim gücü yavaşladığını hissediyorsunuz. Çünkü toprağı sıfır kestiğiniz için bu sürekli olarak körelmekte. Bunu bu şekilde tek yönlü olarak şöyle dayıyoruz dizimize. Şöyle tutarak bu şekilde biliyoruz.
Ben bunu yeni bilemiştim. Şu an o yüzden devam etmeyeceğim. Vaktinizi çalmayayım. Şu an göstermek için bunu yaptım. Cebimize koyup devam edelim. Şimdi öncelikle fındık ocağımızın başına geldik. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle daha önce bıraktığımız dallar içinde hasarlı olan var mı? Yani gövdesine herhangi bir dal kırandır veya farklı bir zedelenmedir. Tırpan zedelenmesidir veya kanser denilen bir durum oluyor gövdede, o var mı? Bakıyoruz. Şu an bu ocakta hiçbir şey yok. Dal kıran zararlısı yaşlı dallarda en büyük sıkıntı. Yani girdiği dal kesmeden kurtulamadığı için en büyük sıkıntı o oluyor genelde. Dal kıranın en büyük sebebi ocağın içine güneşin girmemesi, yeterli güneş almaması dalların. Bende öyle bir sıkıntı yok yani. Tek tük çok nadir yani, çıkarsa çıkar. Mesela bu bahçede hiç dal kıranından dolayı kestim mi? Bu kısımda kesmedim. Aşağı kısımda kestim. Aşağı kısım biraz benim gölgeye kaçıyor. Konumundan dolayı. Evet. Sonrasında baktık zararlı dal yok. Yön olarak bakıyoruz. Ağaçta yönünü hani boş olan taraf var mı? Dal bırakmamız gereken taraf var mı? Veya mesela şu karşıdaki iki dal görüyorsunuz. Birbirine çok yakınlar. Hani onları nasıl birbirinden uzaklaştırabiliriz? Araya nasıl güneş sokarız, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Baktık ki şu an ışkın bırakmamızda sebep olacak bir durum yok. O dediğim dala tekrar bir kontrol edeceğim ama tepe budamalarıyla müdahale edebiliriz. Şimdi şuradan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde toprağa sıfır kesimlerle. Bu arada bu fındık ocağımız 2 senedir dip temizliği yapılmadı. O yüzden biraz kalınlar da var içinde. Bu şekilde dipten alarak hep birlikte temizleyelim. Bu açıktaki sürgünlerden fidan da temin etmek mümkün. Ama biraz daha bıçağı derin daldırmak gerektiği için ve öyle bir ihtiyaç olmadığı için şu anlık fidan almıyoruz bunlardan.
Kanalıma daha önceden videolar yüklemiştim. Bunlar daha amatörce çekimlerde. Daha bilinçsiz çekimlerde diyeyim. Zaman içinde kendimizi geliştirdik. Yani yaptığımız işi de daha bilinçli yapmaya gayret ediyoruz. Mesela eski videolarda çok yorum gelmişti işte. Budama konusunda ki sıkıntılara yorum gelmişti. Yaptığım yanlışlara. Dallarda kozalak akarı vardı. Bundan dolayı çok yorum gelmişti. Ki artık onunla her sene düzenli olarak mücadele ediyoruz. Şu dipteki sürgünler de çıkmasın diye şöyle kırıyorum ki daha geç çıksın. Zaten çıkar onlar da. Görüyorsunuz bir karış yaprak var içinde. Bu yapraklar sonbaharda yani çürüyüp bir dahaki sonbahara vardığında ağacın dibinde çok güzel mantar çıkışlarına sebep oluyor. Yani sebep oluyor ki yenilebilen mantar, fındık mantarı. Bu sene oldukça fazla mantar verdi bu bahçe. Fındık mantarını bilenler bilir. Çok lezzetli ve kokusuyla, çiğ haldeki kokusuyla insan cezbeder. Görüyorsunuz. Her ağacımızın dibine gübremizi de koyduk. İnek ve koyun gübresi karışık. Fındık hasadından sonra çıkan curupları da ziyan etmiyoruz. Remorka yükleyip gübre yığılı olan depolama alanına götürüp oraya döküyoruz. Bu şekilde onunla gübreyle karıştırarak tekrar geri dönüşümünü sağlıyoruz. Bundan sonra da diğer yapılacak işlemleri düzenli olarak çekmeye gayret edeceğim. Tarım vlogumuz düzenli aralıklarla video yüklenecek kanala. Takip ederseniz hep birlikte büyürüz.
Işkın bırakmama kararı almıştım ama yine de insan kontrol etmesi gerekiyor. Çünkü bu dalın yukarı giden kısmına baktığımda yaşlanma görüyorum. Yanında hani gelişmiş daha güzel bir sürgün olursa bunu bırakabilir miyim? Bırakabilirim. Bu ağaçları daha sonradan üst budamalar da yapılacak. Ben bugün sadece ışkın alıyorum. Şu fena da bir sürgün değildi ama ihtiyacım var mı diye baktığımda ihtiyacım var mı? Kararsızım. Biraz bekletim ben bu dalı. Çünkü bir dal kolay yetişmiyor. Yani 2 senede bu hale gelmiş bu. Keserken onun için bir düşünmek gerekiyor. Yedek olarak bırakır mıyım? Bırakmam. Çünkü yedek olarak böyle bir dal bıraktığınızda bunu sonra hani bu daha güzel olursa bunu alırım falan dediğinizde birbirinin gücünden yemiş olduğu için pek karlı çıkamıyorsunuz yani. Boşuna onu beslemiş, büyütmüş oluyorsunuz. Görüyorsunuz, dipten aldım. Bakın hiç burası ışkın vermemiş gibi. Tertemiz. Böyle olması gerekiyor. Dipten değil de yüksekten alırsanız, eski kesilen kalın dallar da aynı şekilde. Yüksekten alırsanız bu size çeşitli sıkıntılar doğuruyor. Ne gibi çeşitli sıkıntılar? Mesela şunu şöyle kestiniz. Bu buradan sürgün verdi. Diğer kesiminizde bu daha kalınlaşmış olduğu için keserken sizin bıçağınıza takılıyor bunlar. Öyle bir sıkıntı. Kurursa da, özellikle kalın dallarda kurursa da aşağıya köke doğru çürüme yapıyor. Kök çürüklüğü yapıyor. Bu da çifte zarar olmuş oluyor. Ayrıca şu an denk gelmedik. Bazen ocaklarda denk geliyor. Böcek oluşumları olmakta. Eğer öyle dalımız olursa kuru dal buna daha kolay barınabiliyor. Yani yine güzel bir dal varmış şurada ama ihtiyacımız yok. Var mı ihtiyacımız? Şu dalın yerine belki Şöyle bırakabilir miyiz? Neden olmasın? Bakın bıraktım. Bu dalı bırakıyorum. Evet, karar aldım. Neden bırakıyorum? Şöyle uzaktan çekersem. Bakın şu soldan giden dalla sağdan giden dal açısı gayet güzel. Ama ortadan gelen soldakine bindiği için şu an bana faydası yok. Onun zaten çıkarılması gerekiyor. O bıraktığımı da şimdilik bırakıyorum. İleride yani güneşlenmeye göre belli bir kural yok. Bunda şu kadar dal bırak, bu kadar dal bırak. Tek dal da bırakabilirsiniz. Ne olursa olsun güneşlenmeyi her dala vermeniz gerekiyor. Yani orta açık olacak, ortaya güneş düşecek. Kenardaki dallar ince budamaya girersiniz, kat kat olacak. Araya güneş girecek. Ne kadar güneş, o kadar fındık. Çok şükür bu bahçemiz her sene kendini katlayarak artıyor fındığımız. Bunda verdiğimiz gübrelerin, budamanın, ilaçlamaların. İlaçlamaların derken bir tek akar ilaçlaması yapıyorum. Başka bir ilaçlama da yaptım yok. İç kurt da atmıyorum. Veya küllemeye de bir ilaç kullandığım yok. Zaten dip ışkınını veya güneşlemeyi iyi sağlarsanız, otla mücadeleyi iyi sağlarsanız pek küllemeye meyil vermemiş oluyorsunuz. Akara attığım ilaç küllemeye de iyi geldiği için bunun da etkisiyle pek külleme olmuyor. Zaten yaz çekimlerinde görürsünüz. Kaç dakika oldu bilmiyorum şu an. Bakalım. Çekime devam ediyor. Sıkıntı yok. Daha yeni başladığım için dip çekimlere acemiyim. <laughs> Çok konuşmuşsam kusura bakmayın. İnsan yeni olunca bir güne sığdıracakmış gibi konuşası geliyor. Dediğim gibi tarım vlog çekeceğim. Yani günlük burada yaptığım işleri paylaşacağım sizlerle. Her gün olmaz veya haftada birkaç gün bir olur. Haftada bir olur. Takip ederseniz sevinirim. Yani çeşitli uğraşlarım var burada. Sadece fındık değil. Görüyorsunuz arada cevizler var. Mesela bunlar kesilecek. Aşılanacak onlar. Aşılanmasının iki sebebi var. Hem cinsi kötü olduğu için hem de kesip fındıklara bir az daha fazla bir güneş girmesini sağlayacağız. Çünkü boylananlar var. Özellikle dik duvar kısmında.
Oradaki fındıklara baktığınızda ara dallarda gölgeden dolayı kurumalar olmuş. Yeterli güneşlenmeden dolayı. Fındık güneş görmezse hemen belli eder. Dal kurutur. Yani bir dal kurumasının da dönüşü, fındık olarak dönüşü 2 senede oluyor. Böyle bir kayıp. Evet. Bu ocağımızın ışıkın işi tamam gibi bir şey. Şimdi kalanlara bakalım. Kalın, kalın olanları bırakmıştım. Şimdi dedik yedek bıraktık. Diğer ortadan çıkanı alalım. Fındık bıçağı şu kalınlıktaki dallara kadar sizi zorlar siz ama kesim yapar yani. Kuru dal olduğu için şurada. O yüzden zor kesildi. Tekrar şurada bir dal bırakmıştık. Onu da bırakmak istiyorum ben. Onu da bırakmak istiyorum. Şu dal veya mesela şunu. Şimdi şunu mu bırakayım? Bunu mu bırakayım? Kalın daldaki. Ona bir karar vermek lazım. Şöyle bir deneyelim. İşte deneme yanılma işleri bunlar. Bakalım bu tarafa verelim. Açısına bakalım. Bize istediğimiz açıyı verir mi? Yoksa soldaki dala mı gider? Soldaki dala biraz yakın oldu. Karar vermek lazım. Şunu bıraksam bu da içe gidiyor. Yani bu tarafa almam lazım. Ya çektirme yapacaksınız bunun için. Ben bunlara almaya karar verdim. İkisini de alacağım. Buna gölge etmesin. Şu içe giden iki kuvvetli sürgünü alıyoruz. Şimdi zararı yok, durabilir. İnce sürgün. Evet, tekrar bunların tepe üst budamaları da yapacak. Bunları çekeceğim sizlere. Bu arada burada dezenfektanımız da var. Her ocaktan ocağa geçerken herhangi bir hastalık olmasın diye bu şekilde Islama yapıyoruz. Peki ne var bunun içinde? Çamaşır suyu. Yaklaşık olarak %10. Daha düşük koyarsanız etkisi azalır. Daha fazla koyarsanız metalde paslanma, çillenme yapar. Bu konuda aşırıya kaçmamak lazım. Son olarak kapatmadan önce size şu yeni sayılabilecek fındık ocağını göstermek istiyorum. Buraya ocağa fazla sayıda kök diktiğimiz için iki ayrı ocak gibi duruyor. Soldakini kökünü de çıkartıp şurada bir tane boş ocağımız vardı. Oraya dikeceğim. O yüzden o yokmuş gibi budama yaptım burada. Bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.